Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bu tarladayız. Size vereceğim bir bilgi de yine koyunlar için faydalı. Daha önce işte bu tarlaya buğday, başak gibi herhangi bir tahıl ekilmiş. O tahıllar hasat edilmiş. Kalan dökülenleri koyunlarımız yiyor demiştik. Ama o dökülenlerin bazıları toprağa karışıyor ve gördüğünüz bu şekilde tekrar yağmurlarla bitiyor. Yani herhangi bir çiftçinin ekim yapmadan dökülen başaklar. Ya başak tohumları işte buğdaysa buğday, arpaysa arpa. Bu taze çimen şeklinde olan yeşil taze bitki kısmı koyuna çok faydalı arkadaşlar. Böyle tekrar yağmurdan sonra tarlaları kontrol edin. Koyunlarınıza yedirmeye çalışın. Bu şekilde biten tohum var.